Daha önce yakın zamanlarda bir ev turu videosu yayınladım ben bu kanalda. Ama üst katı çekememiştim. Bizim üç odamızdan kısa kısa görüntüler koyacağım. Burası e, çalışma odalarımızdan biri. Eşimin çalışma odası. Bir tane de benim kendi çalışma odam var burada. E, bir de yatak odası var. Artı banyo var. Bir de giyinme odası var. E, toplam dört artı bir. Giyinme odasını da sayarsak orası büyük de bir giyinme odası. beş artı bir diyebiliriz. E, villalar genelde altı artı iki, yedi artı iki şeklinde çok çok büyük yapılar oluyor ama biz bizim için bu bile büyük. E, biraz keyfi döşedik bu alanları. Tamamen de aslında yüzde yüz döşediğimiz söylenemez. E, kendi tarzımızda biraz dekore ettik. E, burası çok ışık alan, sabah güneşi ve ikindi vaktine kadar bayağı ışık alan, güneş alan bir oda. E, bunun diğer tarafında batıya doğru olan kısımda da benim kendi odam var. Şimdi oraya da geçeceğim. Gördüğünüz gibi çim alan yapılmamış henüz. Kanalda yeniyseniz bu çim alanın kusursuz hale geldiği bir video da hazırladım ben. Ee, çim alanın en kötü halinden tamamen tadilatı yapılmış ve e, kusursuz halı gibi bir hale gelmiş halini paylaşıyorum kanalda. Onu da izlemenizi öneririm. Keyifli bir video oldu. Bayağı emek sarf ettik. Burada bir sedum var. E, bitkilerle aramız iyidir. Kanalda çok fazla bitki videosu da var. Burada bir peperomia bitkisi var. Burası üst katın antresi. Burası da bizim yatak odası. Burada çok detay gösteremeyeceğim. Şöyle ucundan biraz gösteriyorum. Sol tarafta da giyinme odası var. Ee, genişçe bir giyinme odası. Ha, bir de balkonumuz var orada. Hızlıca geçiyorum. Burası benim çalışma odam. Burada da gene çift pencereli. Batıya ve güneye bakan birer pencere var. Bol pencereyi sevdiğimiz için ışık alan bir ev olsun diye bu tarz çok pencereli bir ev tercih ettik. Ee, bazı tablolar, sevdiğim bir bıçak markasının bıçağını orada e, tablo çerçeveletmiştim. Bu da Ankara Gücü'nün yüzüncü yıl forması. Ee, burada da daha önce yaptığımız gezilerde çektiğim fotoğraflardan bazılarını, birbirine uyumlu olanları, sokak fotoğrafçılığıyla ilgileniyorum. Çerçeveletmiştim. Onları burada bir bölüme topladım. Ee, burada sedir gibi yerde minder var. O, o şekilde bir ortam oluşturdum kendime. Ama çok özendiğim, dekore ettiğim söylenemez alt kat kadar. Alt katla ilgili detaylı ev turu ve içerisinde çelik villa ile alakalı e, maliyet bilgileriyle bayağı detaylı bir video hazırlamıştım.
Şimdi buradan banyoya geçeceğim. Banyo bayağı ferah. Ee, orada da yine büyük bir penceremiz var.
Sol tarafta görünen kurutma askımız. Ahşap sevdiğimiz bir e, ürün evde. Kullanmadığımızda toplayabiliyoruz onu. Buradan merdiven kısmı batıya bakıyor burası. Bu pencereden e, iyi güneş geliyor. Buraya da mümkün olduğunca bitki koyuyoruz. Duvarda da eşimle kendimizin yaptığı sulu boya çalışmaları var. Buradan da şimdi yavaş yavaş banyoya doğru geçiyorum. Sağ tarafta da bir kolektör dolabı gibi bir şey çözümlemiştik oraya. Bir iki tane de burada sanatsal obje var arkadaşlarımızın getirdiği.
Burada banyomuz, geniş bir duşakabin planladık bu şekilde. Yan tarafta bulaşık değil, çamaşır ve e, kurutma makinesi. Ahşap detaylarla daha sıcak göstermeye çalıştık burayı. Bu şekilde güzel de bir manzarası olan bir alan bence burası. Sedir ağaçlarına bakıyor. Çok severim sedir ağacını. Bu şekilde bir e, üst kat turuydu bu da. Önümüzdeki dönemde maliyet bilgilendirmeleriyle ya da daha detaylı çok gelen sorularla alakalı hazırladığım videolara içerik olarak yine e, bahçe turu ve ev turu paylaşırım sizlerle eğer ilginizi çekiyorsa. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz şeyler olursa bana yorum yoluyla ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da da takip etmek isterseniz Instagram sayfamı buraya bırakıyorum. Ee, kanala abone olursanız, bu tarz videolarla ilgileniyorsanız bahçe turları, peyzaj çalışmaları, kendin yap işler, yapı işleri, kanalım size göre olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.